Selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber takımı için tek başına savaşan defans oyuncularını izleyip tepki vereceğiz. Evet, sizin de bu videodaki gibi çok güzel bir defans müdahaleniz olduysa, tek başınıza böyle maçı aldıysanız, öyle bir anınız hikayeniz varsa hepsini yoruma yazın, tek tek okuyacağım. Hemen şimdi üç saniyenizi ayırıp aşağıdaki butonlardan videoyu beğenip kanala abone olduysanız videoya başlayabiliriz. Evet, videoyu dondurdum. üç, iki, bir. Beğendiniz mi? Tamam, şimdi videoya başlayabiliriz. İlk pozisyon. Güzel bir şut. Onu kaleci mi çıkardı, defans mı çıkardı? Oh, inanılmaz. Bu arada sesim biraz kötü, kusura bakmayın, hastayım. Geçmiş olsun, alırım oradan bir. Rovaşeta'yla <laughs> devamında kafayla da müdahale etmiş. Bıraksa arkadaki de çıkarırdı muhtemelen ama güzel olmuş arda arda. Kaleci çıkardı, bir daha çıkardı. <laughs> İnanılmaz. O neydi öyle? Dedim kalecinin pozisyonu herhalde, tek başına savaşıyordu çünkü. Son anda bak geriden nasıl gelmiş bir de. Rovaşeta'yla da çıkardı topu. Yani o topun kaleye gireceği yokmuş. Bir de penaltı pozisyonu yani. Şurada kaleciye dikkatli bakın. Artık gol diye bırakmış yani, artık işim şansa deyip dönüp topu izliyor. Ama orada tek başına savaşan bir defans oyuncusu var. Messi aşırttı. Messi gole sevinmeye giderken <laughs> tam gole sevinmeye gidecekti. Tam böyle o an kafasında nasıl bir gol sevinci yapsam diye düşünürken kafayla son anda çıkardı. iki numara. Güzel. Bir aşırtma daha. <laughs> Bu gol sevincine gitmiş bile. Messi yine düşünüyordu gol sevincine gitsem mi gitmesem mi diye ama o bir de <laughs> direkt gol sevincine doğru gitmiş. Tam çizgi üzerinde ve kale direğine de çarpıyor. Oo, canı pahasına tek başına mücadele etmiş. Burada ilk pozisyonda güzel çıkarmış. İkinci pozisyonda üzerine şanstan. Ama yine de güzel bir defans müdahalesi diyebiliriz. Kaleci boşa çıktı. Kalecinin hatası. Oha! O ne oldu öyle ya? Direğe de mi çarptı o? Orada değişik bir şey oldu. Direğe çarpıp gol girseydi daha komik olurdu ama. Oy! Uçmuş resmen ya. Bu müdahaleyi kaleci zor yapıyor. Kaleciler eliyle üst direğe zor yetişiyor. Bu adam kafasıyla üst direğe çıkmış resmen. Kaleci orada değişik bir pozisyon oldu. Kaleciden sekti top ve Salah'ın bacaklarının arasından çıkarmış. Lükse bak. Hem topu çizgiden çıkarıyorsun hem de Salah'ın <laughs> bacaklarının arasından çıkarıyorsun. No gol. Gol değil. Yani gol teknolojisi iyi ki var. Tam çizgi üzerinde çok iyi bir müdahale. Kaleciyle defans <laughs> çarpışması hem de iyi çıkarmış.
İçeri çevrilen top. Oo. Ayağıyla çıkarmış. Ben onu kaleci çıkardı sandım. O adam olmasa gol de orada. Kaleci gibi resmen çok iyi müdahale ya. Top da kornere çıktı. Çizgiden dönen top bir daha. Tam yani savaş videosu olmuş bildiğiniz. Adam tek başına tüm takımı karşısına aldı ya. Tony Beltran boyu da uzun değil ama kafayla yine çıkardı. İyi müdahale. Bravo. Uh, kendisi gol oldu. Topu sokmadı. Ben dedi fileye girerim ama <laughs> o topu sokmam kaleye. Uh, bu gerçek mi? Bu gerçek mi fake mi? <laughs> Yorumlara yazın. Kaleciyle geçti. Oh! Kendisine çarpıp kendi kalesine gol gibi bir şey oluyordu orada. Yattığı yerden son anda iki ayağıyla birlikte. Ya futbol bu kadar basit aslında. O top çizgiyi geçmeyecek net bir şekilde. Nasıl geçirmezsen geçirme. İstersen on bir kişiyi kaleye diz, taktik yap. İstersen karşı kaleye koy on bir kişiyi. Güzel falso almış. Ayak içiyle çıkarırken topun önüne yatıyor bildiğin. Gol olmasın diye topun önüne siper etti kendini adam. Bellerin. Oh. Direğe girdi. Oo, çok kötü olmuş bu ya. Oyun durmuştur muhtemelen. Bir de hala kalkıp topa bakıyor. Helal be. Di Maria. Şut. Denayer mi o? Saçlarından tanıdım. Çok iyi çıkarmış ya. Kaleci gibi uçtu bildiğin. beş numara stoper. Kalede kaleci yok. Bir müdahale. Ben <laughs> maviliği defans oyuncusu sandım. Bu arada bu biraz beceriksizlik değil mi? Maviliği ayakta kalıp pas verir gibi kaleye topu gönderebilirdi. Direğin de yardımı var mı burada? Direğe de çarptı mı top? Aynen. İlk direğe çarpmış. Kendisi olmasa da zaten o top çıkıyormuş ya. Kaleci mi o? Yanlış mı gördüm? Ha yok. Tek başına olunca farklı formayla gördüm.
Aşırtma orada kalecinin gözünün üstüne dayayacaksın topu. Burada aşırtma falan deneme yani. Vur direkt gitsin. Yoksa böyle topunu çıkarırlar. Arka direğe doğru. Uhuhu. İnanılmaz. Neuer hemen diyor gol değil diyor. Değil tabi. Helal be. İçeri çevrilen top boş kale. Kaçırmazsın bunu da, kaçırma ya bak. Gol olmuyor kaç dakikadır videoda. <laughs> Santos. Ayak dışıyla. Top o kadar sert geliyor ki artık yani ayakta duramamış, düşmüş. on bir kişiyi kaleye dizmişler. Az önce dedim on bir kişiyi dedim kaleye diz istersen dedim ama bildiğin dizmişler bunlar. Tam çizgi üzerinden de çıkıyor. Herkesi de geçmiş top. yirmi sekiz numara son anda bak kale çizgisi üzerinde. Yeni bir pozisyon. Bu ne, tost makinesiyle mi çekildi? <laughs> Bu nasıl bir görüntü? Puyol dedik az önce. Tek başına yedi metre kale gittin, Puyol'un üstüne vurdun topu ya. Puyol'un da burada hakkını verelim de. Bu kadar da olmaz ama. <laughs> Antrenör çıldırdı. Oo, kale boş, kaleci geçti. <laughs> İnanılmaz müdahale. Bekledi, son saniyeye kadar ayakta kaldı. Tam top çizgiyi geçerken. Ne oldu orada, değişik bir pozisyon. Sırtıyla çıkardı bu da. <laughs> Bu da bir ilginç. Ensesiyle tam şöyle ensesiyle çıkarmış topu.
There's plenty of time. Castro. Great header off the line from Mats Hummels.
Mats Hummels. Böyle uçunca falan ayaklarını yerden kesince daha bir hoş, daha bir estetik görünüyor. Uf. Mesela bak bu kendini yere atsaydı çok daha böyle zor bir pozisyon gibi görünürdü. Yapın bunlar arada. Ozan Kabak Galatasaray'da güzel çıkardı topu. Ozan'ın müdahalesi ayak dışıyla. Oo. Kalecinin tam eline yalnız, bakar mısın isabete? Sen git top tam çizgiyi geçip gol olacakken <laughs> rovaşatayla kalecinin eline güzel bir pozisyon oldu. Ve son pozisyondu. Bu videonun da burada sonuna geldik arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, yorum atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Gelecek videoya kadar kendinize çok iyi bakın. İnşallah ben de o zamana kadar iyileşmiş olurum. Böyle daha enerjik videolar falan yaparız. Gelecek videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.